Merhaba gençler. Uzaktan eğitimle birinci dönemi bitirdik ve bizim 3 haftalık tatilimiz başladı. Bizim bu tatilde yapmamız gerekenlerin en başında uzaktan eğitimde eksik kalan konularımızı tespit edip bunları bol bol tekrar ederek sorular çözmemiz. Ve biz bunu tespit edebilmemiz için sizlere daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ücretsiz olarak online deneme sınavı, Ata Yayınları'nın deneme sınavının olduğundan bahsetmiştim ve şimdi yine ondan bahsedeceğim. Çünkü 3. deneme sınavı, yani 1. dönemin tamamını kapsayan 3. deneme sınavı yayında ve 7 Şubat'a kadar zannedersem bu yayında olacak. Onu sizlerden çözerek eksiklerinizi görüp ona göre tekrar etmenizi istiyorum. Ve şimdi Google'a ata sonuç yazarsak, ata sonuç yazdık. Bizim burada atasonuç.com adresimize tıklıyoruz. Buradan online deneme öğrenci girişi. Buraya tıkladığımız zaman bizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. İşte buradan ben daha önceden kayıt olduğumuz için daha önceki videolarımda kayıt olmayı göstermiştim. Eğer kayıt olmayanlar varsa kayıt olmayı o diğer videomdan, kanalımdaki diğer videomdan bakarak kayıt olabilirler. Ben şimdi sınava nasıl gireceğiz onu göstermek istiyorum. Videoyu fazla uzatmadan. İşte sınıfımızı seçip, ilimizi seçip, kurumumuzu seçiyoruz. Yani okulumuzu seçiyoruz. İşte numaramızı da seçip burada daha önceden kayıt olmadıysanız kaydol diyerekten kaydolmalısınız. Ondan sonra sınava girmelisiniz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için giriş diyorum. Bakın daha önceden kayıt olmayan öğrenci varsa kanalımızdaki videoda nasıl kayıt olunacağını anlatmıştım. İşte burada şimdi 3. deneme sınavı. Bakın şu anda 7 Ocak'ta başlamış ilk katılım, son katılım 7 Şubat'ta. Ve bu yayının özelliği şu: sınavınızı bitirdiğiniz gibi size sonuçları gösteriyor. Bu çok güzel. Hangi soruları doğru yapmışsınız, hangileri yanlış yapmışsınız, hangi konularda eksiğiniz var. Bunları anında görebilirsiniz. İlla 7 Şubat'ı beklemek zorunda değilsiniz. Hemen başlatalım sınavı. Sınavı başlattık. İşte bir iki tane sorunu cevaplayalım. Çık C dedik. Şurada görüyorsunuz C dediğimizi. İster burada sonraki sorudan diye geçiş yapabilirsiniz. İsterseniz şuradan sorulara tıklayarak da geçiş yapabilirsiniz. İkinci sorumuza işte Bursa dedik. Ne bileyim şuradan 8. sorumuza gelelim. Atıyorum bunda Denizli dedik. Ve bütün derslerinizi şurada şu an Türkçedeyiz biz. Burada diğer derslerinizi de çözerek hepsini bitirdiniz diyelim. Ne yapmamız gerekiyor ondan sonra? Şurada sınavı bitir butonu var. Buna tıklamanız gerekiyor. Buna tıkladığınız zaman size şöyle dikkat, sınavı bitirmek istiyor musunuz? Sınavı bitirdiğinizde tekrar başlatamazsınız diye bir uyarı verecek. Evet, bitir diyorum.
Ve sınavım bitti. Şu an ben salladığım için birkaç tane soruyu muhtemelen hepsi yanlıştır. Şöyle bana LGS puanım, yani 500 üzerinden değerlendirerek bana LGS puanımı verdi ve toplamda 1 doğru 2 yanlışım varmış. 0,33 netim varmış. Diğer derslerim zaten boş geçtim. Şu şekilde sonucunu görebilirsiniz. Geçiyorum aşağı doğru. Burada da kendi kitaplarından işte hangi konulardan, hangi sayfalardan, hangi çalışma kağıtlarından soruların çıktığını sizlere gösteriyor. Yani bu videomuz bu kadar. Sizlere bol bol çalışmak düşüyor. Eksiklerinizi gidermeniz gerekiyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.